Uzun bir süre aradan sonra herkese merhabalar. Bedelli askerlik sürecimden dolayı bir ay yoktum. Döndüğümde de hemen başlayamadım. Sesimden de anlayacağınız gibi bayağı bir askeriye çok temiz ve hijyenikti. O yüzden <laughs> sivil hayata dönünce <clears throat> buranın kirliliğine alışamadım diyelim. Şaka bir tarafa, hani askerden soğutmaya girmeyeyim ama kanalın %60'ına yakını erkek izleyici kitlesi gördüğüm. %40'ı da kız. Erkek kardeşlerime bu lafım. Şimdiden bedelli paranızı biriktirmeye çalışın. Orası <laughs> kesinlikle 6 ay görmek isteyeceğiniz bir yer değil. Hani son derse geçmeden şunu da söyleyeyim. Hani bir ay yaptın. Bir aycık ne konuşuyorsun diyebilirsiniz. Bir ay uzun bir süre. Onu anlayacaksınız yani. Hani hiçbir zaman saate baktığımda şunu demedim çünkü. Aa, zaman ne kadar hızlı geçmiş demedim. Hani her saniyesini yaşıyorsunuz yani. Aklınızda bulunsun. Nerede kalmıştık? Item 79'da kaldık. Zaten 11 bölümümüz kaldı. 11 bölüm sonra Effective Java kitabını komple bitirmiş oluyoruz. Ondan sonra da ya HackerRank videolarıyla ya da makine öğrenmesi Python videolarıyla yine bir kitap eşliğinde veya bağımsız ilerlemeyi düşünüyorum açıkçası. Şimdi 79'dan devam edelim. 78'de Synchronization'a giriş yapmıştık. Ne işe yaradığını görmüştük. Güzel örneklerini de görmüştük. Şimdi 79'da da diyor ki aşırı synchronization kullanımından kaçının gibi bir başlık var. Şimdi ben gitmeden 79'u, 80'i, 81'i zaten kodlarını yazmıştım kendim anlatacağım şekilde ama yetiştiremedim video çekmeyi. Şimdi oradan devam edeceğim. 80-81'de bir işleyeceğim. Şunları sırasıyla açayım. Evet. Şimdi synchronization kullanımından niye kaçınalım? Aşırısından niye kaçınalım? 1. Bu cebimizde bu soru aklınızda dönsün. 2. Çok uzun synchronize bloklarından da kaçınmalıyız. Bu da aklınızda dönsün. Az sonra hepsini sözel söylediğimiz her şeyi yazılımsal olarak da anlayacağız. Sonrasında mutable sınıflar tasarlarken synchronize mi olmalı olmamalı mı diye düşünmeli demişiz. Şimdi burada yine güzel bir özelliğe değineceğim. Kitabımız bize en başından beri diyordu ki immutable'larla çalışın. Yani elinize fırsat varsa immutable kullanın. O ders videosunda şey yaparım. Mutable, immutable farkını hani bilmeniz gerekiyor. Bu videoda değinmeyeceğim ama özet geçecek olursam immutable değiştirilemez demek. Şimdi bir şey değiştirilemez olduğu zaman isterse 1000 thread o objeyle çalışsın. Değişmeyecek. Onun değeri sabit. Yani bir korkum yok yani. False'tu, true oldu, true'ydu, false oldu, bilmem ne oldu gibi bir yani korkum yok. Niye? Çünkü immutable'sa içim rahat, ferah olacak. Ama mutable'larda öyle değil, değişebiliyor. O yüzden değişebilen bir şeyde ne yapmamız lazım? Kontrolünü yapmamız gerekiyor. Şimdi bu sözel konularımızın üstüne deadlock kavramı ile beraber hepsini şu iki örnekte anlayacağız. Şimdi deadlock nedir? Son sözel kısımlar.
Deadlock çoğunuz duymuşsunuzdur. Ölüm kilidi gibi. Ama kilitlenme diye geçiyor. İki ya da daha fazla eylemin devam etmek için birbirlerinin bitmesini beklemesi ve sonuçta ikisinin de devam edememesi durumu. Şimdi bunu ve diğer tüm özellikleri kodda görelim. Bunun için bir tane deadlock diye bir sınıf oluşturduk. Bu sınıfın içerisinde lock 1, lock 2 iki tane bir objem var. Ve thread 1 demo, thread 2 demo diye de iki tane name var. Static sınıfım var burada. Thread'i extend ediyorum. Run metodunu böyle yazabiliyorum. Run metodumun içerisinde synchronized blokları var. Aynı şekilde thread 2'de aynı yapıda yine synchronized bloklarım iç içe olmuş durumda. Burada da ne yapıyorum? Bir thread demo 1 için bir obje yaratıyorum. Bir de thread demo 2 için bir obje yaratıyorum ve ikisini de başlatıyorum. Gelin bunu bir run edelim. Sonra anlayalım. <clears throat> Evet, şimdi başladı. Ne oldu bu? Şu an çalışıyor değil mi? Çalıştığını nereden anlayabilirim? Hem yazılardan anlayabilirim. Ha, bitmiş mi bitmemiş mi diye burada kontrollerimi yapabilirim. Hem de bakın burada terminate butonu ne? Aktif. Yani demek ki bu hala çalışıyor ki benim bunu durdurmaya yetkim var. Normal bitmiş bir uygulamada bu buton aktif olarak gelmez. Şimdi gelin bir inceleyelim. Thread 1 ne demiş? Önce bu çalışmış demek ki. Demiş ki thread 1 holding lock 1. Lock 1 burada bunu tutmuşum. Bu objeyi elimde tutuyorum şu an. Kilitledim onu. Bunu yazdırdım. Sonrasında yine konsoluma bakıyorum. Holding lock 2 demiş thread 2. Bu da lock 2'yi elinde tuttu. Tamam mı? Lock 1'de lock 2'de ne yaptı şu an? Kilitli. Yine yazıları okuyorum. Thread 2 lock 1'i bekliyor. Nerede? Ha, şurası. Bak thread 2 lock 1'i bekliyor. Lock 1 nerede? Şurada tuttuk. Synchronize ettik bunu. Tuttuk. Elimde tutuyorum. Bu kilitledi bunu. Bu da tam tersi. O da diğerkini tutuyor. Bunlar durmadan birbirini ölene kadar bekleyecek. Yani haberleri yok yani. Yani kitlemiş, biri birini kitlemiş, biri birini kitlemiş. Şimdi bu biraz basit bir yapı. Niye? Çünkü bunu anlamak için tasarlanmış bir yapı zaten. Hani bunu biraz daha karışık düşünün. Şu synchronize bloğunun daha uzun olduğunu düşünün. Synchronize içinde, synchronize içinde, synchronized olduğunu düşünün. Bu işin içinden çıkmanız o kadar kolay değil. Çünkü niye? Burada bakıyorum bu var. Ha, bunun içinde bu da bu var. Şimdi bunu yani bir kağıda ya da bir yere not etmeden aklınızdan uçabilir yani bu. Hani şöyle bir örnek vereyim. Mesela bir iki for loop iç içe kullanmayın derler ya genelde. Niye? Biliriz ki n'de, şunu kapatayım. N sayıda mesela n kare complexity veriyor bana. Bu da ne? Benim için kötü. For içinde for kullanmak. Bu yüzdendir ki hani bu hep yazarken bile olan başka çözümü var mıdır diye deriz içimizden. Synchronize bloklarında aklınızda öyle kalsın. İç içe synchronize blokları kullanmaktan genelde kaçının. Çünkü Synchronize demek bir yani thread'i oraya kilitliyorum demek. Yani siz yani alıkoyuyorsunuz bir thread'i. Bu da hani şey, bu da yavaşlatıcı bir faktör. Yani düşün, orada kilitlendiğini düşünün, bir şey olduğunu düşünün. O yüzden elinizden geldiğince az kullanmaya veya tekte çözmeye, çok uzun tutmadan çalışın. Çok uzun olunca da yani yine işler karışabilir. Burada yazdığımız şeyleri aslında özetleyen bir şey oldu. Peki bunun çözümü nasıl? Aslında çok da önemli mi? Değil. Hani ana vereceğimiz şeyleri öğrenmiş olduk aslında burada. Çözümü de şöyle. Şu lock 1 lock 2 olduğu gibi kaldı. Bir tanesini değiştirmemiz yetecek aslında. Bakın buraya lock 1 lock 2 dedim. Artık birbirini ne yapacak? Kitlemeyecek yani. Biri birini beklerken o ona verecek. Kitle olmayacak çünkü ve bakın bu pasif geldi bu buton ve işlemim bitti. Bu dersimiz böyle. Eğer synchronization keyword'ünün kullanımını bilmiyorsanız şu derste item 78, yani bundan bir öncekini inceleyebilirsiniz. Mutable, immutable'ı bilmiyorsanız da onu da video açıklamaya bir yere koyacağım. Onu anlattığımızı hatırlıyorum. Bundan sonra 80 ile 81'i bir anlatacağım. Büyük ihtimal. Çünkü yakın konulardı. Executor Framework'ünü biraz inceleyeceğiz. Threadlerle ilgili yine güzel özellikleri göreceğiz. Tabi biraz daha iyileşmem lazım. Zor konuşuyorum şu an <laughs> yani. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.